Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda başta gördüğünüz gibi artı elli B G L'den fazla, artı elli B G L, bakın D L demiyorum B G L diyorum. Artı elli B G L'den fazla B G L kaybettiğimiz video ile şu anda karşı karşıyayız. Bu video cidden çok güzel oldu. Aslında videonun sadece bir kısmını koyabildik. Ondan önceki kısmını kayıt almadık. Yani kayıtta olmadığımız kısımda toplamda yirmi otuz B G L kaybettik. Yani o videonun çekildiği gün yetmiş seksen B G L'ye yakın B G L kaybettik. D L değil bakın B G L kaybettik. yetmiş seksen B G L'de Growoyun'dan almaya kalkarsanız ne kadar yaptığını hemen söylüyorum arkadaşlar. yüz bin liraya yakın para kaybettik. Yani siz de öyle hesaplayın. Yapmanız gereken tek şey, bakın bu kadar B G L kaybettik. Yapmanız gereken tek şey, sizlerden ricam bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın ve yorum atın. Hani durumla alakalı, videoyla <laughs> alakalı, herhangi bir şeyle alakalı bu videoya yorum atın ve kanala abone değilseniz abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu arada B G L, D L, Growtopia hesapları satın almak istiyorsanız da açıklama kısmında link var, growoyun nokta com. Şu anda Growoyun'a da çok güzel bir yenilik geliyor. Büyük ihtimal zaten bu videoyu izlediğinizde de gelmiştir. Ee, ama gelmediyse şunu söyleyeyim, eğer gelmediyse bize sat özelliği geliyor. Artık Growoyun'a D L satabileceksiniz. Yani D L alıp D L satabileceksiniz Growoyun'a. Çok güzel bir eklenti geliyor. Sizlerden ricam lütfen açıklama kısmındaki Growoyun linkine tıklayıp Growoyun'u incelemeniz. Ee, ve Growoyun'a kayıtlı değilseniz kayıt olun. Çünkü kayıtlı üyelere de özel sürprizlerimiz var. Yapmanız gereken tek şey açıklama kısmındaki Growoyun linkine tıklamak ve bu videoya like atmak. Sizleri seviyorum. Umarım eğlenirsiniz izlerken. Biz çok eğlenemedik ama sizin eğleneceğinize inanıyorum. Her neyse hadi videoya geçelim.
Güzel.
Ne şımardın be oğlum?
İso üç kere daha binesen artıya geç.
Ya kanka dur s**eyim ben onu ya. Ne üç ya? bir.
Bir.
Ay ay.
Onun. Aa iki attı, bir attı sandım ya.
Aa.
Ya yok kanka. Ben onu s**eyim, sakin ol.
Ver ben seni save'in olayım istersen. Ne kaç at dersen atacağım.
yediye yedi dur. At at.
Tamam mı İso?
Drop.
Duyuluyor duyuluyor oğlum, her türlü alır ses.
dokuz attı. üç attık bacını.
Kaç atıyorum?
Atmayacağım iş dur.
Efendim Ulaş. Hiç kanka sen?
Helal lan İso.
Şu şuraya koysana.
Kanka tamam dur bekle.
iki attım kanka. Ya zaten.
Bakayım o arada para var mı? Okey tamam hadi.
Hadi yenek şunu ya lütfen ya lütfen.
İso biraz sağlara vursa hep aynı yere vuruyor kanka.
Dur yeneceğiz kanka.
Vallahi biraz sağlara vur.
Ay Emirhan bir var mı?
Kanka var, beş daha var.
Getir.
Ben getiriyorum.
Çabuk ama.
Tam şeyime göre kanka, bir dakika.
Hızlı. Kanka hızlı.
Yolla kanka.
At.
Bitti kanka.
Tamam.
Bundan sonra cevap atman lazım.
Oğlum bu ne? Hep keşke vursaydım dediğimi alıyor.
Aa.
Wait me drop. Wait me drop first. Yeah.
Efe B G L var mı?
Duruma göre.
Ya kaç B G L'm var, hadi acil.
Var kanka.
Kaç var?
Kaç B G L? Kaç var?
Üç, iki tane var, iki.
Tamam kap boş ver, olmaz olmaz.
Tamam. Tamam boş ver boş ver. Ozan arayayım mı?
Yok o, o zaman arasana bir aynı ekstradan.
Arıyorum. Ay buna koyayım ya. Orospu çok iş kalktı kanka.
Don't take. Oldu be.
Aldın mı?
Hı?
Aa, kaç B G L aldın?
altı getir kanka, onu atacağım adamı.
İki de D F'den alsaydık. Ozan arıyor.
Aç. Kaç stone var?
Ozan kaç B G L var ciddi?
Ne?
Kaç B G L var ciddi?
on iki.
Tamam getir on tane.
Kim oluyor?
Ju'ya getir.
Kanka. Para mı?
Ne?
Tek mi?
Kerim getir.
Getir getir. İso için getir.
Oğlum birbirinize küfür etmeyin lan.
Hadi getir İsmail. Ay, e, Ozan. on iki mi getirsin?
Dur kanka getiriyorum.
Kaç getirsin?
Dur.
Ne?
Bir dakika.
Ya on getir ya.
on getir.
beşe bir ne?
Bana demiyorum.
on on on.
Ozan on getir.
Tamam dur bekle getiriyorum.
Nick bekleyemiyorum, adam kaçacak.
Ben tekliyorum, ne yapayım kanka?
Hızlı ol.
Nick'in ne ki?
Ya on iki getirsin ya bence. Şu.
Dur on getir.
Tamam on getir o zaman. Getir on.
Lan bir şey söyleyeceğim, bana telefon lazım. Var mı sizde çabuk?
Ya getir şuraya.
Getir kan, getir sen getir var.
Kanka B G'leri D L yapmışım hepsini. Telefon lazım.
Var.
Ya aptal mısın?
Kanka telefon versenize bir tane B G
Yok.
Yok a**ayım.
Kanka branch varına git öyle yap.
Beyinsiz ya. Git beş yüz otuz yedi seksen. Ya sen ne malsın o zaman, ben sana ne diyeyim?
Yok telefon a**ayım. Nasıl bulacağız?
Dur alıyorum bu oyunu.
Bir B L amına koyayım ya.
Serkan profitsiz veriyor, bekle.
Dur dur dur.
Bugün beklemen lazım ama Serkan'a.
O zaman hızlı olacaksın mı?
Şu an alıyorum kanka.
Alo B G L.
Don D C kulaklık açık mı?
Aldım.
Gel.
Al, aldım şey yapıyorum, B G L yapıyorum şu an.
Nick'in ne?
Kanka aldım B G L yapıyorum iki yüz lirama.
Benim benim I S O. M F kaç var?
Kanka bende iki yüz elli var da Memo'da sekiz B G L var.
Kanka hani on vardı ya? E getir getir getir.
Var var dur. Az önce yazdı bana rent isteyen var mı diye amına koyayım.
Tamam kanka sakin.
Don't take yirmi. Wait. Map. Wait. Slash bul. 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 Bukan Emperor.
Ju Gang altmış yapmışız.
Ju, Ju game.
Aptal benim. Çekiyor birileri sürekli.
At. At on.
Sen misin bu?
on at hızlı.
Kapatıyorum.
At on at on at.
Tamam. sekiz bin iki yüz elli veya on elli.
Tamam kapatıyorum, bay bay. Tamam hadi bay bay. on elli ya da sekiz bin iki yüz elli dedi.
Bağımlı bağımlı.
Harbi bağımlı adam.
Oh. Helal lan sana. Sevle İso.
Kanka. sıfır yedim yedi B G L'de. Buraya vursam sıfır. Oraya vuracaktım. Oo, ilk elim oraya gitti.
Oğlum niye sen hep öyle oluyor lan?
Neyse tamam. Ee, altı B G L Samet getirebiliyor musun?
altı B G L gitti.
sekiz var.
Getir hadi altı.
Tamam.
altı O T V.
Ananı sikeyim.
Hızlı kanka ama hızlı Samet, getiremeyeceksen söyle alayım ama. Alo.
Giriyor giriyor.
Kanka.
Max on saniye yirmi saniye getirdim.
Ya yemek nerede?
Kimden aldın o kadar?
Yemek
Kimden aldın?
Oğlum harbiden nerede kaldı lan?
bir yemeğim var ama ya. Samet.
Kanka bilgisayar açıyorum diyor.
Teslim edilmiş olarak gözüküyormuş lan.
Bilgisayar bekle getireceğim bekle.
Oğlum nasıl teslim edildi olarak gözüküyor?
Ya kimde var B G L? Benim Indom uyuyor. Uyumasa var ya. Serkan Kurul'da yok mu ya?
Onda vardır da yüzde beş veriyor.
De Deniz Yıldız'dan alsanıza. Deniz Yıldız'dan alsana.
Adam yedi B G'de üç x attı lan Berat.
Ya bir de sıfıra sıfır atacaktım. Ben oraya vurmadım ya. Çok kötüyüm. yirmi bir B G L neyse.
Ananı sikeyim.
Yani o olmasa yine sıkıntı yok.
Sipariş teslim edildi gözüküyor kanka. Neyi?
Deniz Yıldız ara.
Tamam. Hey Siri. Deniz Yıldız ara, hoparlörü aç.
Deniz Yıldız cebim hoparlör açıkken arıyorum.
Deniz'e borcum var amına koyayım.
Ya
iki bin beş yüz lira borcum var. Gaseli diyor. <laughs> Amına koyayım ne gaselisi.
kanka yedi B G L bir anda basıp nasıl hissetti ya. beş.
Evet Allah aşkına ben hissettim bu arada kanka.
Bu arada ben oraya sıfır atacaktım he. Ay. What the fuck. Seli ay e, şey. Samet nerede kanka?
Kanka bilmiyorum, geliyor şimdi.
Hadi söyle ya.
Discord'da aktif oldu şu an. Yok olmadı. Dur bekle. Arıyorum.
Aha Ozan daha B G L getirilmiş. Kaç isteyeyim Ozan'dan?
Ya getir getir.
yirmi istiyorum. İso.
Memo özelden yazdığım Word'u atsana.
Sende var mı D L?
yirmi getirin mi İso?
Getirsin.
İso. Ödeyebilecek mi yarın diyor.
Evet evet.
Getir yarın. Getir.
Tamam getiriyor, yirmi B G L getiriyor.
Getirsin ya. Slow hand ya bak, Lose'a sinirlenmiyorum, onun tepkilerine sinirleniyorum. Gerizekalı.
Getiriyor.
Ya yalan tekinden borç alıyor. Ezik. Sen kim ver onu.
Al.
Hızlı. Ne yalan yalan parayla alıyorum diyorsun. Tekinden alıyorsun işte. Hızlıca getir şuraya. Triplere bak ya.
Sipariş hala yoldaymış kanka.
Oğlum, oğlum sıfıra sıfır. Ya kanka onun numarasını bulsana bana. Allah çarpsın.
Linki ne? Linki ne?
Ju Daily, Ju Daily, Ju Daily. Niki ne?
sekiz getiriyorum.
Niki ne? Hadi hızlı.
Dur geldim. Staple'da.
Ne?
İso.
Stay, stay.
Lütfen beni seviyorsan bir kere log at.
altı at, altı at, altı at önce.
Bir kere log at. Bir kere log at. Bir kere log.
Kanka o.
Lütfen bir kere log at.
Gir gir.
Aa yapma ya.
Yok.
Al işte.
Ya yaz bana. <laughs> yirmi B G L Emirhan geldi at.